Bilimsel çağdaş eğitimle kendine güvenen, üreten, ülkesinin geleceğine ve toplumuna sahip çıkan kuşaklar yaratmayı hedefleyen Köy Enstitüleri, temel aldığı Atatürk ilke ve devrimleri sayesinde bugün de değerini korumayı sürdürüyor. Emperyalizme karşı verilen ve mazlum uluslara örnek olmuş bir Kurtuluş Savaşı'nın ardından Gazi Mustafa Kemal Atatürk yeni mücadelenin cehalete karşı yapılması gerektiğini çok iyi biliyordu. Ulu Önder'in yurt dışına kıvılcım olarak gönderdikleri alev olarak dönmüş ve Anadolu'yu aydınlatmaya başlamıştı. Onun ülke çapında yürüttüğü eğitim ve öğretim seferberliği aramızdan ayrılmasının ardından bambaşka bir boyuta taşındı.
Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç'un öncülüğünde yurdun dört bir yanında açılan enstitüler eğitimde fırsat eşitliği sağlamanın ve Cumhuriyet öğretmenleri yetiştirmenin yolunu açtı. Eğitim öğretimin sadece kentlerle sınırlı kalması yerine yoksul köy çocuklarını bilimle, kültürle, sanatla, sporla tanıştırdılar. O çocuklar geleceğin eğitimcileri olarak köy enstitülerinde öğrendiklerini hayatlarıyla bütünleştirdiler ve ellerindeki meşaleyle karanlığa ışık tuttular. Bu topraklara özgü örnek bir eğitim modeli ortaya çıktı. Cumhuriyet'in kazanımları köylere dek taşındı ve Cumhuriyet bireyleri yetiştirildi. 84 yıl önce kurulan köy enstitüleri kısa süre sonra kapatılsalar da dayandıkları Atatürk ilke ve devrimleri sayesinde bugünümüze, bizlere yol göstermeye devam ediyorlar. Ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntılı süreçten kendine güvenmeyle, üretimle, ulus bilinciyle, tasarrufla, dayanışmayla, kısacası aslında bizi biz yapan değerlerle çıkabileceğimizin en açık kanıtı olarak halen varlıklarını sürdürüyorlar. Bu bakış açısıyla Köy Enstitülerinin kuruluşunun 84. Yılını bir kez daha kutluyoruz. Büyük bir özveri ve çabayla projeyi hayata geçiren unutulmaz Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç başta olmak üzere ülkemizin aydınlık geleceği için emek harcayan herkesi minnetle anıyoruz. Bu anlamlı etkinliği birlikte düzenlediğimiz Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği'nin değerli yöneticilerine, panelistlerimize de katılımları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 2024 Aydınlanma Onur Ödülü'ne layık görülen Sayın Yuanna Kuçuradi'yi de yürekten kutluyorum.
Sayın Doktor Cemil Tugay başta olmak üzere törenimize katılan tüm değerli konuklarımızı saygı ve sevgiyle selamlayarak konuşmama başlıyorum. Derneğimiz Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği 2001 yılında kurulmuş, 2003 yılından itibaren Aydınlanma Onur Ödülleri vermeye başlamıştır. Derneği olarak